Kısmet değilmiş ya. Birazdan olur o.
Olsun, sen şanslıymışsın ama.
Eyvallah.
<laughs> Yaklaşın, yaklaşınca oldu.
Misafir, misafirlerim İstanbul'dan. Onlar da sağ olsun bizi izleyip geldiler. Şansınızla gelmişsinizdir dedim ama herhalde kaybınız yok sizin.
Var.
Var mı?
Var.
Sizin? Yok.
Şu anda kafa kafayayım.
Oo, kola bak ya. Şu kolu bir göstersene sana zahmet. Uzat da şöyle bir.
<laughs>
Şöyle iyi mi?
Vallahi.
Kutlu Bey, siz de kolunuzu açabilir misiniz?
Maşallah ne.
<laughs>
Herhalde sadece o kolda değildir herhalde.
Ya inşallah bakalım.
Hayır, dövme diyorum. Kolda değildir yani sen.
Ya sırf kolda. Bir de burada var.
Sırf kolda mı?
Bir de bu.
Ha, dövmeyi seviyoruz yani. Diyorlar ya bir kere yaptırdım artık hep şey yapıyorsun. Doğru mu?
Tabii tabii gerisi geliyor. Aynen. Olmaz olur mu?
O zaman biz hiç başlamayalım ya.
Gerisi gelir. Gerisi gelir. Valla gelmeden bir on beş gün öncesinde başladık videoları izlemeye.
Hı hı.
Kurulmaya başladık buraya.
Hadi bakalım. İyi kurul da bari. Boşa gelmemiş olun yani.
İnşallah bakalım.
Bizde mi kalıyorsunuz yoksa başka burada kalıyorsunuz?
Burada burada. Tabii.
İyi ya, boş o, oda yok ya. Enteresan bir şey.
Çok
Otel otel
Evet, bu, bu ara
kalabalık değil mi?
full dolu.
maşallah var.
İşi olsun da.
Evet evet ya. Yeter ya, çok sıkıntılı günler geçirdik yani.
Doğru. Her...
Peki hele ki biz turizm sektörüyle uğraşanlar valla
Çok daraldı artık herkes.
aynen öyle. Herkesi daralttılar.
Hadi bir daha uğurlu geliyor musun?
Hadi.
Olmadı.
Artık onların da senin şansın olsun yani. Şöyle güzel bir ekran alsak.
Valla bekliyoruz.
Ben açıkçası arkadakilerden bekliyorum ya da o Bellinki Major on beş bini geçti. Ya o açacak ya o açacak.
Ya birinden biri atar umarım.
Yani size de atsın da umarım güzel bir şey.
İnşallah.
Vallahi ihtiyacımız var. Buna gelirse güzel olur bak.
Evet, ekran iyi gibi.
Gene olmadı.
Hadi buna gel artık.
Ay, buna gelsin.
Ha, bana döndü.
Ha.
Hadi bakalım oraya
Her
Titredi, bir şey oldu.
döndü.
iki tarafa birden bir şeyler geldi.
Şuraya bakalım.
Sen gitme. <laughs> Sen gitme.
<laughs>
Sen...
Hadi ben buradayım.
Bana çok uğurlu geldi.
Burası da güzel, burası da güzel.
Sen başla önce.
Aynen öyle. Önce burayı, önce burayı bitirelim.
Önce sen başla bakalım.
Çok çabuk bitti.
Vallahi sen bayağı hızlı çıktın ama bir şey de vermedi.
Nefesi bu kadarmış. Hadi bakalım.
Vermedi vallahi. Bakalım Ferit Bey'e verir belki.
İstanbul'da neredesiniz?
Ben Kozyatağı'ndayım.
Ben de Bahçeşehir.
Bahçe.
Ferit beni geçti.
Hadi Ferit doldur şunu. Boş geçmesin.
Hadi bir tane daha. Ah.
Olmadı.
Olsun, ufak ufak gelsin gelsin.
Aynen versin de.
E aynen öyle.
Ben de görüntüleri aldım zaten. Şansınız bol olsun diyeyim ben.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, birazdan o majörü falan istiyorsunuz ya. Umarım düşer.
İnşallah gelir.
İlla ki düşecek.
İnşallah.
Sizlere düşerse buralardayım ben. Hemen yakalarım sizi. Şansınız bol olsun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.